سلام. دانشجویان عزیزان، امروز کلمات را، جمل را یاد گرفتیم. Bugün Farsça'da biraz cümle yapılarını tanımaya çalışacağız. Mesela bir bakalım. Sadece Farsça, sadece Arapça veyahut Arapça ve Farsça oluşan terkipleri göreceğiz. Barkahi Huda, Hüda'nın yani Allahu Teala'nın yüce makamı. Henkami behar, bahar mevsimi. Ferman padişah, padişahın emri, fermanı. Bad hizan, sonbahar rüzgarı. Burada gördüğümüz bütün terkipler iki kelimede yani Farsçadan oluşuyor. Farsça kelimelerden. Men zebanı Farsi. Şimdi sadece Arapçadan oluşan terkipleri görelim. Tecridi iman. Türkçe'de de kullanılan imanı yenileme. Defteri amal, amel defteri. Aslında amal cemi. İşler yani ameller demek. Ameller defteri ama Türkçe'de kısaca amel defteri denilir. Kalemu kader, kalemu kader, kader kalemi. Celb-i menfaat, celb-i menafi', celb-i menafi', faydalı şeyleri çekme. Şimdi de hem Farsça hem Arapça. Mesela şahı vilayet, şah Farsça, vilayet Arapça. Şahı vilayet, velilik makamının şahı. Veliliğin şahı da deniliyor. Payitaht, başkent. Habibi Huda, Allah'ın en sevgili kulu. Bostanı Cenan ya da Bostanı Cinan, cennet bahçeleri. Burada güzel bir farkındalık oluşturmak istedim aslında. Farsça kelime nasıl olur, sadece Arapça kelime nasıl olur? Hem Arapça hem Farsça terkiplerimiz mevcut mu? Mevcut. Şimdi biraz da Farsça'da konuşma, başlangıç olarak konuşmalar nasıl olur? Mesela selam, hello İngilizce'de, selam, selam, merhaba, ben buradayım yani selam. Hoda hafız ne demekti? Görüşmek üzere. Bele, bele, bele. Bir şey sordukları zaman evet, evet tabii ki bele derler. Ne, yok, hayır. Memnun yani teşekkür ederim, memnun oldum yani teşekkür ederim. Teşekkür ederim demek genellikle. Hahiş mikonam yani rica ederim demek. Hahiş mikonam. Lütfen de please yani lütfen. Bir şey isterken bakkaldan, marketten bir şey isterken kullanılan cümlelerdir. Evet, biraz Farsça'da değişik cümle kalıplarına değinmiş olduk. Diğer ders görüşmek üzere.